Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir oyunla karşınızdayız. TÜRKHAVEN'da saklambaç oynayacağız arkadaşlar ve çok eğleneceğiz.
Oley be.
Buse Duygu, Gito ve Neco hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Harika bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız?
Hazırız
Evet.
Evet.
dostum. elli kuruş.
<laughs> Önce kim saymak ister?
Ee, önce bilmem.
Bir şey diyeceğim. Yalnız oyuna başlamadan önce şuradan bir lekola almak istiyorum BİM'den.
Hadi alalım o zaman.
Hadi hop.
Kim ısmarlıyor?
Serin serin içelim ya.
Maviş ısmarlasın.
Tamam.
Oh be, serin serin içelim. Hadi gelin arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Sen kendin aldın sadece kanka.
Tamam alın ya oradan işte, ısmarlayacağım ben, merak etmeyin.
Tamam.
Aa.
Ay ben sizin gibi öyle zararlı zararlı şeyler içmem zaten.
Ne içersin canım? Süt. Ay.
Vay be.
Süper.
Afiyet olsun canım.
Ben bir, bir <laughs> elli kuruş içiyorum.
<laughs>
Maviş bir fırt versene.
Al canım al al. Heh, zaten başından beri gözün kalmıştı. Al iç de rahatla.
Vazgeçtim, ağzındaydım.
<laughs> Zaten içine tükürmüştüm. Çilek nereye gidiyorsun?
Vallahi şöyle bir bakayım dedim de. Aa.
Çilek kanka gelsene. Gel gel Çilek.
Dur dur kızım, internet kafedeyim.
Bir şey gösterecektim ya.
Hay ne var ya?
Gel bir ya, gel gel. Çilek baksana. Kızım dönere bak dönere.
Ne? Oh, döner var.
Vay be.
Anam ne güzel de döner var ya.
Of harika.
Ah, ben bir V C'ye gireyim.
Evet yine burada Fıskiye'nin yanına geliyoruz sevgili arkadaşlar ve bir dakika ya, bir şey diyeceğim. Yazı tura falan mı atsak? Kim sayacak arkadaşlar?
Arkadaşlar ilk ben olurum.
E tamam, gönüllü var.
Bir şey diyeceğim, portakalı soydum falan yapsaydık git o.
Tamam yapalım, hadi say o zaman, portakalı soy.
Hadi say, soy, bir şeyler yap.
Tamam. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Ha git o, sen çıktın, hadi iyisin.
Lan nasıl yerimi falan değiştirdim? Nasıl öyle oldu ya?
İşte her seferinde sen çıkıyordun yer değiştirdiğin için. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman e, nereye sayayım? Ben köfteciye doğru sayıyorum hadi.
Hadi köfteciye doğru say, hem de köfteleri götür orada çaktırmadan.
Oh hadi on, dokuz, sekiz, yedi,
Uzun say.
Oha, o kadar kısa mı?
evet altı, beş, dört, üç,
Ya.
Anam.
iki, bir, sıfır. Hmm, bakalım neredeler?
Ay.
Maviş Roblox nerede acaba? Ma- Maviş Roblox.
Gito bir şey diyeceğim. Kımıldamak vardı mı kanka?
Tabii ki de. Böcük abi.
Ya.
Yakaladım seni. Gördüm, gel.
Hadi yakalamadı ki, yakalamadı ki.
Yak- yakalamak zorunda mıyız Maviş?
Yani yakalaman gerekiyor canım. En azından bir dokunman gerekiyor. <laughs>
Oh. Ben, ama bir şey diyeceğim. Kaleyi sobelersem. Lan lan lan. Lan çabuk.
Çoktan sobeledim sobeledim.
Sobe, sobe. Bitti, sobe. Sobeledim.
Çaktırmadan bakayım ne oluyor.
Sobeledim.
Tüh kaçırdım. Acaba ne oldu orada? <laughs> Demek sobeledin.
Bir şey diyeceğim, ben sobeledim.
Bı!
Şu.
Ay!
<laughs> Maviş. Gördün mü gününü?
Gerçekten korktum.
<laughs> Sobe.
<laughs>
<chuckles>
Gıcık. Çok gıcıksın.
<laughs> Şimdi sıra Buse'de. Bakalım Buse nerede?
Bir dakika, Çileği uyaralım çaktırmadan bulup.
Tamam. O gitsin, ben söyleyeceğim ona kaç diye.
Çilek şu an camiye giriyor Çilek.
Bakalım Buse camide mi? Hmm, camide olma ihtimali var mı?
Hmm, bence yok.
Geldim.
Bakalım camide mi? Nerede acaba ya? Nereye saklanmış olabilir? Aa, hep burada durmak istemişimdir. Sevgili cemaat.
Dur ben cemaat olayım git o.
Tamam, sen cemaat ol. Sevgili cemaat.
Efendim hocam.
Bugün cevap vermemen gerekiyor cemaat.
Ha, pardon.
Bugün e, cuma namazımızı kılmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Lütfen saflarımızı sıklaştıralım. Aramıza şeytanlar girmesin.
Tamam hocam.
Evet, o zaman ben burada başlıyorum.
<laughs>
Hop, başladım namaza. Lan ana!
Lan lan.
Ah, ah, Buse geçti yanımdan, sobelemeye gidiyor.
Ya, ya bir dakika.
Ana Buse koş.
Ama namaz kılıyordu bu.
Çabuk koş. Sobele çabuk.
Namazı bozdu, namazı bozdu.
Aa.
Aa, soba yiyeceğim.
Buse koş. Koş Buse koş koş koş.
Sobe. <laughs>
Ya namazımı bozdurdunuz ya. Sizin yüzünüzden günah işledim.
<chuckles>
<laughs>
Kazasını kılarsın kanka.
Öyle yapacağız artık.
Tamam.
O zaman şimdi kim?
Ben.
Kim şarkı söylemek ister diyecektim. Hadi söyle o zaman.
Hayır.
Söyle, söyle
Söyle,
Söyle,
şarkı.
söyle, söyle.
söyle.
Ya çok güzel şarkı söylüyorsun zaten. Hadi söyle.
Azıcık.
Bir dakika, düğün arabası geçiyor.
Nerede? Yalan.
Önünü keselim, para alalım.
Hayır, bizi kandırıyor.
Söylüyorum o zaman. Söylüyorum.
Tamam.
Söyle hadi.
Mini mini bir kuş uçmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı.
elli kuruş vereyim ne olursunuz.
Evet. Aynen.
Çok güzel söyledi.
Lan siz istediniz oğlum. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, herkese sobe.
Sobe.
Söyledim.
<chuckles> Hayır, çok say biraz ya.
<laughs> Evet evet, yavaş say.
Bu ona kadar saydı.
Hadi.
Tamam da benimki öyle miydi? Çok yavaş saydım ben.
Tamam ya.
Yavaş saydı.
bir,
Hadi kaçın.
Hadi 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 Maviş.
Tamam.
iki, üç, dört,
<laughs>
Maviş, Maviş nereye saklanalım?
Gelsene.
beş,
Gel gel buraya gel.
Aa, polis karakoluna mı saklanıyoruz Maviş?
Evet evet, polis karakolunda bizi bulamaz.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şuradan atlarız.
Önüm arkam sağım solum sobe saklamayan ebe.
Şuradan gözetleyelim, bizi asla görmez.
Ay ayranlar da ne güzel duyuyor ya.
Şurada. Bak o tarafa gidiyor.
Yanlış yere gidiyor gerizekalı.
Dur dur. Sus sus, bizi görmesin, konuşma. Biraz sonra atlayıp sobeleyelim, tamam mı?
Tamam canım.
Hadi bir, iki, üç. Hayır.
Git o mavi sobe.
Sobe sobe. Hayır hayır, ben ben sobeledim, ben sobeledim, bana ne?
Hayır.
Hayır işte geldim.
<laughs>
<laughs> Ne oldu canım, ne oldu? Ha?
Şimdi kimi arıyorsun?
Ee, Neco'yu.
Neco'yu bulamazsın, zor olur.
Pıtır pıtır geçiyor oradan.
Aa, bir yerden görüyor. <laughs>
Lan lan gördüm. Gördüm Neco'yu, gördüm işte burada.
Ah, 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 tutuyorum, tutuyorum. Böcük abi tutuyorum. Koş sobele.
Ya koşuyorum. Araba neredeydi kanka? Gördüm.
Hadi koş koş.
Böcük abi sakat mısın acaba?
Ya tut onu. Tut onu. Tut.
Niye koşmuyorsun sen?
Tutsana. Tut onu. Tut tut.
Tutuyor tutuyor, sen koş hadi.
<laughs>
Ya tut. Sobe. Kim koştu? Ya kim yetişti? Kim koştu?
Kim koştu dermez.
Sen koşmadığın kesin. Niye shiftle koşmuyorsun?
Shift'im yok ki.
Aa, nasıl var?
Böcük abinin shift tuşu geçenlerde bozuldu.
Evet yok.
O yüzden koşamıyor artık.
Aynen.
Yazık.
Yazık mı bana?
Evet, yazık sana. <laughs> Bende mi?
Sıra mavişte. Hı.
Evet.
Mavili mavi sende.
Tamam, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya bir yavaş, bir yavaş.
Dokuz buçuk.
Hadi kaçalım.
Maviş.
Efendim.
Yavaş.
Şuradan bir tane ayran mı içsem ya beklerken? Herkes saklanınca haber versin. Hmm.
Saklandık.
Evet.
Dün çabuk saklandı bunlar. Geliyorum. Allah Allah.
Maviş bizi bulamaz.
Arkadaşlar nereye saklandılar gördünüz mü? Şöyle şuraya doğru koşayım. Sizi bulmak. Aa, işte zor olmayacak. O neydi? Oraya bir araba düştü. Gördüm. Gito! Seni gördüm.
<laughs>
Çilek, seni de gördüm. <laughs>
Gidiyorum önce. Önce gidiyorum. Hayır. Sen ben dedim.
Sobe, sobe, sobe.
Ben dedim.
Hayır.
Ben dedim.
Ya ne kadar hilecisin. Git şuradan.
Hayır ben dedim ama doğru ben geldim işte.
He he tabii canım tabii.
Ee, sobe.
<laughs>
Sen artık yenildin canım.
Evet Gito, seni biraz önce sobeledim. <laughs>
Umurumda mı acaba?
Ne yapayım?
Şimdi gidip Neco'yu bulacağım.
Maviş beni bulamaz. Maviş beni.
Aa, bir şey diyeceğim. Bulamaz diyor. Bulamazmışım. O zaman aramayayım.
Maviş yanlış yere koşuyorsun. Geri git.
<laughs> Daha koşmuyor ki.
Ben koşarken gördü.
Aa, o çilek
<laughs>
<laughs> Tamam, o zaman bu tarafta uzaktan da gözü iyi görmüyordur kesin.
miydi?
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bim'de mimde mi acaba?
Bim'de mimde olabilir.
Bim'de mimde olabilir. Ne alıyorsun? Dost yoğurt mu alıyorsun oradan?
Evet kanka, nereden bildin?
Bilirim ben. Kesin fırıncı Recep amcanın dükkanındasın. Kesin, kesin. Ha, yokmuş.
Ateşte yanıyor. Gel gel burada. <laughs>
Ne?
Maviş beni bulamaz.
Ama biraz önce yanlış yere koşuyor dedi ama buralarda yok. Aa, Akasya durağı, taksi durağı var orada arkadaşlar.
Kanka bir saniye, eve kedi girdi de.
Bir şey diyeceğim, eve gitmiş saklanmaya, duydun mu git o.
Evet ya sorma.
<laughs>
Ama sanırım gerçek hayatta bile kedi girdi maviş.
Aa, olabilir. Çünkü onun bahçesinde çok kedi var.
Ama bir şey diyeceğim. Yine de bir şey diyeceğim. Umurumda mı acaba?
<laughs> Şu an kovalama sesi duyuyorum. <laughs>
Kedi galiba onu yiyor.
Geldim.
Geldin mi?
Evet.
Ne yaptın kediyi?
Dışarı çıkardım.
Ya bir şey diyeceğim. Çilek de suya düştü. Ha. Kızcağız hep ıslandı. Neyse.
Yıkanmış çilek. İster misiniz?
<laughs>
İsterim, bayılırım.
Ya bu Neco nerede ya?
Bir şey diyeceğim. Peş peşe nereye koşuyorsunuz siz habire?
Seni buluyoruz.
Hmm, buradan bir yerden bakıyor. Dur bakalım. <laughs> Seni buluyoruz güzeldi. Bence bulamıyoruz.
Bulacağız yani bir gün.
Bir şey diyeceğim. Hepiniz şeye doğru gidiyorsunuz. Ee, neydi? Ziraat Bankası'na doğru.
Böcük abi hakkında bir yorum yapmak istiyorum.
Uzatma yani. Yap.
Buyurun.
Böcük abi bence kör. Yanlış yerlere gittiğimizi zannediyor. Hem kör hem de shift tuşu bozuk.
Aa!
Ama umurumda mı acaba?
Evet.
<chuckles> Değil.
Camide olabilir.
Camide değilim.
Hoca camide o zaman.
Hoca camide değilsin.
Nerede ya?
Bir şey diyeceğim.
Kesin künefecidedir. O var ya çok fena künefe seviyor. Üçüzler künefe.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Pes derseniz çıkacağım.
Yo demeyeceğim. Bir okula bakayım seni bulamazsam. Ziraat Bankası'nda olabilir. Arkadaşlar biliyor musunuz? Geçen de Ziraat Bankası'ndan para çekti.
Ya söyleme söyleme.
Brookhaven Bank'tan çekmiyormuş. Çünkü Türk Bankası değil diye çekmiyormuş.
Ya bir şey diyeceğim.
Aslında cimri değilmiş öyle dedi.
Sus sus tamam mı? Sus.
<laughs>
Sus tamam mı? Sus.
Aa, bakın bakın. Ne güzel sınıf. Ama Neco yok.
Ne?
Neco neredesin ya?
Bilmem.
Aa, aa Neco. Neco neredeymiş?
Ya. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Yine bir şey diyeceğim.
Neco seni buldum.
Arkadaşlar sobelemeye gitmeyin. Zaten yanlış yere koşuyor.
Sobe.
Aynen.
<chuckles> Pardon, pardon.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence <laughs> Böcük abi bot.
<laughs>
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Kesinlikle olabilir.
Alacağın olsun kanka.
<laughs>
<laughs>
Alacağın olsun.
Böcük abi kesinlikle bot arkadaşlar.
Bence de.
Çok belli oldu mu?
Kesinlikle belli oluyor.
Çilek dolmuş durağına gidiyor. Çilek. Dolmuşa mı bineceksin?
Hayır ben bilmem ben.
Burası dolmuş durağı mı?
Evet.
Aa, ben kapalı pazar sandım ya.
Aa evet, pazara benziyor.
Hayır hayır bak dolmuş durağı yazıyor. Bir şey diyeceğim. Seyir tepesine çıkalım mı yukarı?
Oha öyle bir yer mi var?
Aha, bir şey diyeceğim. Hadi gelin. Minibüs geldi hadi.
Arkadaşlar dolmuş geliyor.
Aa dolmuş binelim dur.
Arkadaşlar dolmuş geliyor.
Hadi binelim gidelim kankalar.
Ama ama kusura bakmayın çünkü dolmuş. <laughs>
<laughs>
Ya iğrenç ya.
Ya bir şey diyeceğim. Espri yaptı kanka biliyor musunuz?
Ya çileği kaybettim. Heh burada burada tamam.
Artık gelsin dolmuş ya. Kaç saati geçti ama dolmuşun.
Dolmuşçu.
Arkadaşlar tamam geliyorum geliyorum ama dolmuş değilim, boşmuş. Gelin. Buyurun. Aa, fren fren tutmuyor. <laughs> Tamam.
Çilek gel gel kaçırmayalım bu kez de. İki saattir bekliyoruz.
Hadi gelin.
Ay ben öne oturabiliyor muyum?
Arkadan parasını göndertmen göndersin arkadaşlar.
Hele bir götür de veririz ya.
Bak örümcek adam kıyafetli, sen hala para göndermedin.
Tamam vereceğim. Ma
Biraz daha sıkışın. Sıkışın, orada yer var, ben görüyorum.
Evet. Şu yüz lira kimindi? yüz lira kimindi?
Onun
benim benim.
Sallama lan. Attım, yüz lira veren yoktu.
Ya aldım parayı.
Ulan hemen üzerine konmaya çalışıyorsun.
şuradan bir Kadıköy alır mısın?
Maviş benimkini de versene.
Buradan bir Kadıköy alırım ama Kadıköy'e gitmiyorum.
<laughs> Güzeldi.
<laughs> Arkadaşlar benzinimiz bittiği için bir yakıt alacağım. İki dakika bekleyin.
Bizim şansımıza da dolmuşunun yakıtı bitti. Petrol ofisi burası.
Bir bir şey diyeceğim.
Aa, ben ineceğim, çubuk kraker alacağım.
Kesin kesin bize kilitler bunu.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, herkes bir beş on lira atsın. Benzine zam gelmiş.
Ben demedim mi? Ben demedim mi?
Zam mı geldi gene mi ya?
Ben ya vurma kayıyor kardeşim dur.
Zam gelmiş arkadaşlar. Hadi atlayın gidiyorum. Binemeyen kalır ha.
Çilek bence bu saatten sonra yürüyebiliriz. Az kaldı zaten.
Bir şey diyeceğim ya. Dolmuşta çay servisi var mı abi?
Canım al, burası şey mi? Pastane falan mı?
Abi dolmuş yani ya. Dolmuş şoförleri her zaman bir elinde çay bir elinde tesbih falan olur.
Benim elimde ne var lan? Ha, kola varmış benim elimde. İster misin?
Ha yok istemem. Maviş.
Efendim canım.
Gel ben süreyim gel.
Tamam gel hadi o zaman.
Lan ne oluyor?
Nereye?
Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz.
Hop.
Ana! Ya
Çabuk sür, çabuk Çilek, çabuk sür.
Dur lan.
Kanka gittiler ya.
Arkadan parasını göndermeyen vardı. Onu al bari.
<chuckles> Gittiler.
Çilek, git git.
Bak şimdi gidiyorlar mı?
Nereden gidiyoruz?
İyi izle. Bak gidemiyorlar şimdi.
Sola git.
Arabayı arabayı kapatacağım.
Çilek. <laughs>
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 Arabayı kapattım.
Pislik yaptı ya.
on numara.
Çilek biz ne yaşadık ya demin?
Ben seyir kulesine çıkıyorum.
Hadi çıkalım. Gelemediler, yetişemediler bize be. La li la li la, la li la li la. Bu tepe çok güzel, bu seyir tepesi. Her yer görünüyor. Of Çilek çok yoruldum.
Maviş bura kayıyor ya.
Yo, yok canım, kaymıyor.
Çabuk olmak için ambulansla geliyoruz.
Çilek.
Maviş ben de sandım ki burada çay servisi falan var.
<laughs> Yok canım, buradan her yeri seyredebiliyoruz.
Ya ne yapayım seyredip Maviş?
Ya o zaman hadi atlayalım aşağı, gel gel hadi.
Hadi. Bir, iki, üç.
Yuhuu.
Yukarıdan iki kişi atladı. Ayakları kırılmış olmalı. Bakayım.
Ya iyiyiz gayet. <laughs>
Bakayım ayağına bakayım. Ona kırılmamış lan. Allah Allah. Diğer kız nerede?
Ambulansı kaçırıyor.
Ana! Kaçırdı.
Ya
Ha, kaçıyor.
<laughs>
ya.
<laughs> Yine kapattım.
<laughs> on numara.
<laughs>
Bu hareketi sevdim.
Pislik ya. Ben gidiyorum.
Aa, lan bu tokat atıyor bana.
<laughs> Tokat atıyorum. Gelene geçiyor çakarım.
Allah Allah. Neyse arkamızda Türk bayrağı var. Önümüzde de Azerbaycan bayrağı var. O zaman ne diyelim? İki devlet tek millet.
Evet aynen.
Oley mutluyuz. Bak mutluyum.
Niye oynuyor bu ya? <laughs> Çok güzel mutlusun.
Happy bu happy.
Hı hı.
<laughs>
Çok mutlu.
Çok güzel danslar var Gito, yapsana. Hadi dans et Gito.
Benim danslar <laughs> çalışmıyor. Oyun bozuldu maviş, çaktırma.
Çaktırma aynen. Benimki de çalışmıyor.
O zaman arkadaşlar veda edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
O.
Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
O.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vurmasana lan. Videoyu bitiriyor.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir yerinizde duramadınız ya iki dakika. Hayret bir şey. Gidiyorum ben, bay bay.
elli kuruş vereyim maviş, sus tamam mı?
Tamam tamam sustum.